Merhaba değerli arkadaşlar. Hem küçüklere hem büyüklere masallar kitabımdan şimdi sizlere bir masal okumaya çalışacağım. Kötü Komşu. Yengeçle yılan evleri yan yana iki komşu imişler. Yengeç ne kadar iyi kalpliyse yılan da o denli kötü kalpliymiş. Yengeç yılana devamlı olarak "Bak yılan kardeş, sevgili komşum, fenalıktan fayda gelmez. Birbirimize kötülük yapmadan kardeş kardeş geçinip gidelim. Ne sen zarar gör ne ben zarar göreyim" dermiş. Yılan bu sözleri alaylı alaylı dinler, içinden de "Ah bir fırsatını bulsam da şu yengeci haklasam, böylece onun evi de benim olur" diye düşünürmüş. Yengeç yılanın ne düşündüğünü iyi bilirmiş. Ona beklediği fırsatı vermemeye çalışırmış. Yengeç sabırla yılanın kötülüğü bırakacağını, barışa yanaşacağını beklerken bir gün onun kendisine saldırı hazırlığına girdiğini görmüş. Akıllı davranıp yılana baskın fırsatı vermemiş. Kendisi onu bastırıp öldürmüş. Yaşarken kıvır kıvır olan yılanın ölünce ip gibi dosdoğru uzanıp kaldığını gören yengeç komşusunun cesedine şöyle seslenmiş. Yılan kardeş, madem ki böyle dosdoğru olabiliyordun, neden bunu sağken yapmadın? Böylece hem sen canından olmazdın, hem beni de bir komşudan etmezdin. İyilerin ölümüne herkes üzülür, kötülerin ölümü ise iyilere sevinç kaynağı olur demiş yazarımız. Son kıssadan hisse bölümünde. İnsanlar keşke ölürken ya da öldükten sonra e, bazı şeylerin değerini anlayacaklarına sağken anlasalar, sağken bazı şeyleri yapabilseler e, hayat belki de çok daha farklı, çok daha güzel olabilirdi. Umarım hikayemi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Selam ve saygılarımı sunuyorum.